Ve tarihi maç başladı. Yürekten başarılar Trabzonspor'a. Zanchetta pas verdi sol içerine doğru. Uzaktan bir vuruş, kaleci başarılı Erolcan. Bravo Erolcan. Baskımız geldi Abdurrahman. Çalım attı Venturini. Boş alan buldu. Sol kanada pasını gönderdi. Sol kanatta gelişiyor atakları. Mosconi'nin vuruşu, iyi kapatıyoruz. Top dışarı gidiyor. Korner. Şimdi geriye doğru Abdurrahman. Kaleye sokuluyor. Abdurrahman. Yükleniyor Bordo Maviller. Alihan vuruyor, top dışarı gitti. Alihan tribünlerden alkış alıyor bu şut. De Pieri çalım attı. Alihan peşinde. De Pieri'den orta. Kalecimiz yumrukladı. Atakları sürüyor Mosconi. Ardından yapılan müdahale, karar penaltı. De Pieri, Erolcan ancak müdahale edebildi. Mosconi daha sonraki mücadelede Oğuzhan'ın yaptığı hareketi penaltı olarak değerlendiriyor hakem. Topalovic, kaleci mükemmelsin Erolcan! Ters köşeye giderken ayağıyla müdahale ediyor. Bu penaltıyı kurtarıyor. Gole geçit yok diyor. Kurtarıyor penaltıyı. Onur Alp. Tekrar Abdurrahman'dan topu aldı. Onur Alp kaleye baktı. Uzaktan vurdu. Kaleci iki hamlede alıyor Kaligaris. Salih iyi noktaya pası attı. Boran boşluğu buldu. Dribling halinde gitti. Solda bir boşluk. O içeri yöneldi. Yerden vurdu. Kaleci alıyor. Ve top şimdi Trabzonspor'da Ömer Faruk aldı. Ömer Faruk kaleye yöneldi. Sol tarafa bıraktı. Atak tehlikeli, ceza sahası içi. Tekrar Ömer Faruk ve top dışarı gidiyor. Korner. Koçi. Koçi sol ayak yaptı ortayı. Kafa vuruşu direğin yanından dışarı çıktı. Büyük tehlike atlatıyor kalemiz. Atış kullanıldı. Topalovic. Topalovic baskı altında kaptırdı. Haydi golü bulalım. Ceza sahası içi. Gol pozisyonu, sekti, gol! Ekrem! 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 Gol bu, gol! Gol! İşte Trabzonspor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Bravo çocuklar! Müthiş bir sevinç. Müthiş bir sevinç. Maçta yetmiş yedinci dakika. Inter şimdi atak şansını yakalamak istiyor. Ve bitti! Ve bitti! Trabzonspor yarı finalde bir tarih yazıldı Papara Park'ta.
Evet, kırk iki yıl önce dediğiniz gibi büyükler bir başka Inter zaferi kazanmıştı. kırk iki yıl sonra gençler Trabzon'da tarihi bir başarı elde etti. Dediğiniz gibi mesaj burada, biz buradayız dediler.
Ya bu bir de U on dokuzu.
Ama on dokuz.
Bu on beşleri, on dörtleri, on üçleri düşün. Orada var herhalde öyle şeyler.
Tabii ki var Trabzon.
Ya aşağıdan gelenlere bunlar belli ki o Ekrem denen çocuk futbolcu. Yani topu önüne alışına bak. Sade rakipten kapmıyor. Alırken gol pozisyonunu hazırlıyor kendini.
Vuruşu öncesi bir hazırlığı var.
Hayır, daha onu demiyorum. İlk topu kaparken pozisyonuna bak. Kaparken önüne alır, yani hem önüne alıyor hem kapıyor. Yani çok önemli bir şey o. Yani böyle oynuyor. Zaten Trabzonspor bu. Farklı değildi ki yani kırk sene elli sene evvel.
Buydu.
Rahmetli babam zamanında bu. Hepsi taşa tekme atan adamlar bunlar. Böyle olmalı yani Trabzonspor bu. Kendi hamuruyla yoğrulacak. Bu kadar basit. Var orada. Malzeme çok. Ya ben hatırlıyorum benim gençliğimde falan en az Trabzon Lisesi'nin üç tane falan dünya şampiyonluğu var.
Var.
Bunu ben uydurmuyorum. Tarihi yazıyor.
Yo var. Var.
Dolayısıyla Trabzon bu. Seyirci de bunu istiyor. Camiada, halk da bunlara itiraz etmezler. Bunlar gelecek. Bırakacak Trabzonspor dışarıdan futbolcu getirip transferle. Bir de bir ton kötü transferle bir ton parayı sokağa atıyorlar ya.
Yıllardır.
Senelerdir yani. Yeni değil bu. Ta Jean-Marie Pfaff'la başladı galiba. seksenlerde rahmetli Mehmet Ali Bey döneminde öyle başlamıştı değil mi bu yabancı transferleri ilk defa? Yanlış hatırlamıyorsam. seksen iki mi seksen dört falan olabilir değil mi?
Guroh bir Alman oyuncuyla.
Değil mi?
Değil mi?
Ondan yani Trabzon bu. Var, malzeme çok var. Dışarıdan da Trabzonspor altyapısına giden vardır diye tahmin ediyorum. Mesela Erzurum'dan, Gümüşhane'den, Bayburt'tan, Rize'den, evet.
altmış bir numara çok her yerde. Ertuğrul Bey bu, bunu gördü tabii, bu zaferi gördü.
İnşallah.
Bu kapasiteyi gördü.
İnşallah.
Akademik iş bu.
Bu kapasiteyi görmek için Trabzon tarihini biraz bilsen yeter.
Çok. Evet.
Ben bildiğime göre o orada yaşıyor, daha iyi bilmesi lazım diye düşünüyorum.